Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi TV kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Fahriye Evcen yine bir TBT paylaşımıyla dikkatimizi çekti. Bu fotosunu paylaşan Fahriye Evcen, yılın en sevdiğim zamanı geldi bile. Her gün güzel saçlar için onun besleyici dokunuşunu hiçbir şeye değişmem. Elsev'in saç güzelleştirici mucizevi yağ kremiyle her gün saçlarımın en güzel günü diye not bıraktı fotonun altına. İşte arkadaşlar, benden bu kadar. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarımda görüşünceye dek hoşça kalın.